Arkadaşlar bakın lütfen rica ediyorum, iyi dinleyin. Dinlemezseniz de zaten kendi kararınız. Ha benim dediklerim yüzde yüz gelecek, yüzde yüz doğrudur mu? Hayır. Dinlersin, oturur düşünürsün, tartarsın. Ha dersin tamam, gerçeklik payı var. Ona göre hareket edersin. Biz kimseye şunu yap, bunu yap, bunu buradan al, bunu buradan sat deme gibi bir lüksümüz yok. Bu lüksümüzü biz sadece V I P grupta paylaşıyoruz. Orada kullanıyoruz doğal olarak. Dolayısıyla yani adam buradan diyor ben şuna gireyim mi dalayım mı? Arkadaşlar yani burada dalınacak, ekümüle yapılacak, stop olunacak noktalar belli. Şimdi Bitcoin'in dört saatlik grafiğine geldik bakalım. Şimdi Bitcoin ne derse zaten altcoin'ler hemen hemen aynısını yapıyor. yüzde doksanı aynı yapıyor. Geri kalan kısmı ise yüzde on, yüzde yirmi kısmı ise market maker'ın ayaklandırdığı, bilerek ayakta tuttuğu coin'lerdir. Ha bunu da hepsini birebir yakalayacağız diye bir şey yok zaten. Çok çıkmış bir pariteye girilmez. Düşerken satılmaz, düşerken alınır, çıkarken satılır abi. Yani bu kadar basitken bu olay. Hakikaten hala öldük, bittik, batıyoruz diye bir şeyler söyleniyor. Arkadaşlar böyle bir dünya yok. Bitcoin piyasası böyle volatil işte, yani dikenli yol. Dikenli yol yani, gülünü seven dikenine de katlanır arkadaşlar. Bu kadar basit. Ama görüyoruz ki adamlar burada ne yapmış biliyor musunuz? Varını yoğunu basıp burayı bir gelir kapısı gibi düşünüyor. Ya burası gelir kapısı değil arkadaşlar. Herkesin bir işi var, gücü var. Burası bizim ekstradan böyle eğlence amaçlı. Gerçekten bak, gerçek söylüyorum ya. Yani büyük vaatler, böyle büyük umutlar bence bağlamayın yani. Hakikaten bağlamayın. Ben bile yani şahsım adıma konuşuyorum. Ben gidip de şuraya tüm var, mal varlığımı basmam abi. Niye basayım ki? Önümde grafikler var. Bir dünya veri var. Her şeyin profesyonelini kullanıyorum. Ama ben burada Bitcoin yüz K'da olsa yüzde yüz girmem abi. Bu kadar basit yani. Çünkü biz borsaya paramızı emanet ediyoruz. Ve bu masada herkes var. Ben senden alırım, o benden alır. Eyvallah Suat abi. Bu durum böyledir yani. Bunu öncelikle bir algılamamız lazım. Yani bol sıfırlı coinleri alıp da biz zengin olacağız hayalinden kurtulmak lazım. Yedirirler mi abi ya? Hayırdır yani, yedirirler mi? Burada binlerce veriden konuşuyoruz. Yüzlerce insandan konuşuyoruz. Market maker'lardan, piyasa yapıcılardan konuşuyoruz. Dünyanın yedi büyük ailesinden bahsediyoruz değil mi? Onlardan bahsediyoruz. Yedirmezler abi. Algoritmadan bahsediyoruz. Adamlar yani trader ararken bile diyor ki algo trade. Bak, algo trade.
Algo trade alanında eleman arıyoruz diyor TradingView. Yani bu diyor ki algoritma arkadaşım, algoritmaya trade atacaksınız. Bu kadar basit. Anlamak çok zor değil. Algoritmayı çözdüğünüz anda zaten az çok yüzde yüz demiyorum bak. Az çok en azından ne yapılacağı ortadadır. Her şey net bir şekilde buradadır. Dünkü yayınımızda da bahsettik. dört saatlikte herhangi bir sıkıntı, problem gözükmüyor. Stoplu bir şekilde alım yapılabilir. Bak stoplu bir şekilde arkadaşlar, yani stoplu demenin anlamını milyon defa söylemekten hakikaten yorulduk. Alırsın altına stop koyarsın, stop olursun. Stop olmak kötü bir şey değil. Buradan dönerse zaten senindir. Dönmezse stop olursun, alttan toplarsın. Ha, bu kadar basit. Şimdi gelelim dört saatlik periyoduna. Arkadaşlar şimdi en basit veriden bahsedeceğim size. R S I. Bunu artık bilmeyeniniz, duymayanınız yoktur değil mi? R S I'ya şöyle bakıldığı zaman dört saatlikte arkadaş E M A'yı kesemedi ya. E M A'yı henüz kesemedi dostlar bak. Burada sarı E M A var. Yani bu E M A'nın anlamını zaten yayınlarda daha önce söylemiştik. Önemli bir mevzudur. Aşağı yönlü burnu eğilmiş. R S I tek başına bir elementtir. Yani bu bize sadece ışık tutar. dört saatlikte yukarı yönlü bir çıkış yapabilirim diyor ama çok yakın bir desteğinde, yani direncinde çok yakın bir direnç alanı var yani. Çok yakın bir direnç alanı ise bizim burada fiyatlarda baktığımız zaman kırk dört bin iki yüz beş seviyesi. Şimdi biz geçen gün ne konuşuyorduk? Korku endeksinden konuşuyorduk değil mi? Korku endeksine şöyle bakıldığı zaman dostlar ne demiştik korku endeksine? elli iki demiştik abi. Al sana otuz dört olmuş işte. Yani burada böyle çekici kafaya vururlar işte. Baktınız elli dört, elli altı olmuş. Bu ay içerisinde tam üç kez, birisi altmış olmak üzere elli iki elli iki iki kez olmak üzere korku endeksini çözmemiz lazım. Korku endeksi yani adamlar burada daldılar korkusuzca. Ha bu buradan gidiyor artık Bitcoin uçuyor deyip korku endeksine baktık ki elli altı olmuş. Ha long short oranları, long oranları yükselmiş. E yani burada piyasa yapıcı ben olsam ben de derim ki siz misiniz bunu yapan? Ve kaldıraçlı vadeli işlemlerde biliyorsunuz. Yani onu bin kere söyledik. Chicago merkezi, Chicago borsası ne yapmıştı? yüz yetmiş dokuz milyon doları içeriye almıştı. Vadeli işlemleri açmıştı. İşte burada resmen patlatma operasyonu olacaktı zaten. Bizimki bir istisna olursa, yani telefondan net bir şekilde gösteremiyorum size ama balina gölgelerine, balina hareketlerine bakıldığı zaman düşüş var abi. Balinalar çekilmiş. Şimdi gelelim en güzel mevzuya, en büyük mevzuya. Nedir burada? Görmüş olduğunuz gibi bakın burası nedir? Çok net gözükmüyor ama yapacak bir şey yok. Ben anlatacağım, söylemlerimden yola çıkın.
Bitcoin cüzdanı boyutları, yani en az bin adet Bitcoin bulunduran arkadaşların sayısı makro strateji diye bir lavuk var, biliyorsunuz değil mi? Makro strateji. Adam gidiyor abicim, bu adam ne zaman Bitcoin aldım dese Bitcoin çakılıyor ya. Ulan ne güzel sevindiriyor insanları. Bitcoin aldım diyor. Şu kadar Bitcoin aldım diyor. beş yüz tane Bitcoin aldım diyor. O adam aldığı anda zınk aşağı çakıyorlar. En sonunda makro strateji bile isyan etti yani. Fed'e şuna buna isyan etti ya. Ya arkadaş dedi, ben alıyorum, yükseltiyorum, siz çıkıyorsunuz dedi. Yani. Siz düşürüyorsunuz. En sonunda tweet attı, adam isyan etti. Haklı yani. Ne zaman ki burada El Salvador bir alım yapıyor, bam kafasına vuruyorlar. Yani biz burada üç beş kuruşluk şey almışız. Eyvallah da o adamlar ne yapsın? <laughs> Değil mi yani? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar zınk diye burada adres sayısı bir anda düşüverdi. Yani binlerce Bitcoin çıkışı oldu. Şimdi gelelim long short oranlarına. Söylemlerimden ne anlayacaksınız? Bakın long short oranları beş dakikalığa bakılmaz. yirmi dört saat diye bakarsın. Görmüş olduğunuz gibi longçular tekrar masada. Hadi buyur buradan yak. Abicim sen neye göre long giriyorsun? İyi de burada neye göre long giriyorsun onu bana bir söylemen lazım. Bir açıklaman lazım. Neye göre? E işte telefondan baktık ki bir şeyler var, oraya girelim dalalım. Öyle bir dünya yok. Henüz daha iki yüz günlük ortalamasını geçememişsin sen. iki yüz günlük ortalaması kırk beş K'da. Geçtin mi? Kırılımını yaptın mı? Yok. Oraya kadar long açarsam ne ala diyor arkadaşlar. Ne ala. Değil mi? Hemen şöyle Golden Cross'umuza da bir bakalım. Şunu bir kapatalım. Şimdi Golden Cross'umuza bakıldığı zaman arkadaşlar burada enteresan, özür diliyorum, şey Dead Cross'u açtık tekrar. Enteresan şeyler var. Yani resmin büyüğünü görmek lazım. Resmin büyüğüne bakmak lazım. Görmüş olduğunuz gibi kırk dört bin iki yüz beş seviyesinde Golden Cross aşağı yönlü. Henüz burada bize bir çıkış vermemiş. dört saatlik periyotta zaten bakıldığı zaman çıkacağım diyor. Herhangi problem yok ki. İyi de biz dört saatliğe niye aldanalım abi? Biz kısa trade adamı mıyız? Gelirse atarız. Önemli değil. Orta ve uzun vade. Şimdi orta ve uzun vade denildiği zaman millet sanıyor ki bugün aldık ortası ertesi gün, uzun vadesi de en fazla iki gün. Öyle bir dünya yok. iki yüz günlük ortalamanın dead cross'un görmüş olduğunuz gibi şu nedir? Dead cross abi. Dead cross kesti kesecek. Ama ve lakin üç tanesi aşağı yönlü. Ha, Golden Cross ne diyor? Piston aşağı yaparım, aklını alırım diyor. Aklını alırım. dört saatlik periyotta bakmamıza rağmen. Peki gelelim biz şimdi günlüğe bakalım. Şimdi günlükte dün ne konuştuk değerli dostlar?
Dün de konuştuk. Dedi ki bakın arkadaşlar, burada bir mavi bir trendimiz var. Bu trend çizgimiz düşen trend çizgisi. Abi not alın ya. Bundan zor bir şey yok ki yani. kırk üç kırk dört binin üzerinde bir günlük kapanış yapmadığı sürece sıkıntı devam eder demiştik. E şimdi ben bunu üç kere söyledim zaten. Bitcoin günlükte altcoin'ler sıkıntılı, altcoin'ler sıkıntılı diye üç kez söyledim zaten. Ona rağmen adam gelmiş burada lavuk cins cins konuşuyor. E şimdi geldik, neredeyiz biz? Günlükte al işte trendin altındayız abi. E şimdi burada ne, ne yapmamız gerekiyor yani? Bizim iyi de ne yapmamız gerekiyor? Alalım mı? Satalım mı? Stop mu olalım? Arkadaş kırk üç bin bak. kırk üç bin net. kırk iki bin dokuz yüz, kırk üç bin aşağısında bir kapanış veyahut düşüş gördüğün anda stopunu ona göre ayarla. Stop ol ya. Aldığın coinlerden stop ol. Tepede kalma. Düşerse bir daha alırız abi. Bu kadar basit. Gelsin kırk beş K'nın üzerine çıksın erkekse, burada bir kapanış yapsın, yine masaya otururuz. Ama ben şu arada herhangi bir şey yemez abi. Yiyen varsa buyursun. Yiyen varsa buyursun. Ben, benim yemez abi. Açık konuşayım, bana yemez. Çünkü burası riskli alandır, sıkıntılı alandır. Ekümüle yaparım en fazla, altına da stop koyarım. Stop olmayı göze alırım. Göze alırsam alımını yaparım. Yok, ben stop olmak istemiyorum. Ben yüzde beş, yüzde iki zarar etmek istemiyorum. Ödülü de batsın. Ben kırk beş K'nın üzerine çıktıktan sonra orada alım yapacağım diyorsanız en garantili yoldur bence. Şimdi burada birkaç tane husus var arkadaşlar. Bahsedeceğim şeyler A B D dolar endeksi. Ya diyeceksiniz ki arkadaş A B D dolar endeksinden bahsedip duruyorsun. Bize Bitcoin'i söyle, Solana'yı söyle, Avax'ı söyle, Ada'yı söyle falan filan. İyi de biz burada küresel piyasaya bakmadan zaten altcoin bakmanın bir anlamı olmayacağını söylüyoruz. Şimdi gelelim I B M verilerine. I B M verileri de keza iki yüz günlük ortalama yani Golden Cross'un üzerine geçemedi arkadaşlar. Bu birinci sebep. En tehlikelisi de ne biliyor musunuz? Hani benim buradaki söylemlerimden yola çıkarak siz kendi risk analizinizi bak. Risk analizinizi yapın. Kendi risk analizini yapın.
Demeyin ki ha bu buradan düşecek. Bitcoin salacak. İhtimaldir arkadaşlar, ihtimal. Biz de yani tövbe aşağı bir şey değiliz yani böyle. Önümüzde bir ne bileyim şapka yok, kedi çıkartmıyoruz, tavşan çıkartmıyoruz. Ama önümüzdeki verilere göre hareket ediyoruz. Ben sakinliğimi koruyorum. Cehennemin dibine kadar yolu var. Giderse gitsin. Ne yapayım abi? Benim tüm gelirim burası değil ki. Değil mi? Öyle düşünmeniz lazım. Şimdi burada D X Y yani A B D dolar endeksi denilen bir şey var. A B D dolar endeksi son yılların en büyük sıçramasını yaptı ve Golden Cross'un üzerine çıktı. Yani buradan A B D dolar endeksine bir patlama gelirse içimizden geçerler. Bitcoin direkt otuz iki K. Bak direkt otuz iki K'ya bizi sürükler. O yüzden bizim sadece ve sadece altcoin'leri takip etmemiz hayal ürünü, hayal. Hiçbir şeye yaramaz yani. Hiçbir şeye, bir hiçbir halta yaramaz. O yüzden burada Bitcoin'le I B M verisiyle A B D dolar endeksiyle kıyaslama yapmamız lazım. Küresel piyasayı kıyaslamamız lazım. Şimdi ben bekliyorum, açık konuşayım. Bu arkadaş deli gibi çıkıyor abi. Bu arkadaşın çıkması Bitcoin'in zank diye aşağı çekmesi demektir yani. Çünkü tüm ilgi A B D doların endeksini diyorum bak. A B D dolar demiyorum, endeksine yoğunluk olduğu zaman Bitcoin aşağıya çeker. Ve otuz iki K'yı net bir şekilde görürüz o zaman. Bakın bu net bir şekilde olacak diye bir şey yok. Bu arkadaş nerede? Direnç yiyor bak. Belki de bu dirençten bam diye aşağı çekecek. Bitcoin de yukarı çıkacak. Şu anda bilemeyiz. Ama yüzde seksen, yüzde doksan oranında bize veriler şunu söylüyor. Arkadaş ben dört saatlikte falan boş ver. Ben günlükte ve haftalıkta burada A B D dolar endeksinde ne yaptım diyor? Boğa bayrağı yaptım diyor. Bak aklını alırım diyor. Boğa bayrağı yaptım diyor. Ve altın hac yaptım diyor. Altın hac denilen bir olay vardır burada. Altın hacımı da yaptım. Bakın arkadaşlar, dolar endeksinden bahsediyorum. Bitcoin'in kendisinden değil. Dolayısıyla bu bahsettiğim şey birebir, eyvallah Suat abi, birebir arkadaşı Bitcoin'i aşağı çekecek olan hususlardan en net verisidir. D Y X bir haftalık boğa bayrağımı yaptım. Altın hacımı yaptım. Buradan zınk diye yüz on üçe bir koyarsam piston aşağı yaparım, alırım aşağı bak.
Ha, kısa vade içerisinde olur mu bilinmez. Bakın bu arkadaş momentumda yeşili yakmış. Ama Bitcoin'e bakıyorum bir haftalıkta. Allah Allah. Daha Golden Cross'un üzerine bile geçememiş. Patır patır burada nereden dirin şey almış bak. Desteğini görüyor musunuz desteğini? Desteği kırk iki bin, özür diliyorum, kırk üç bin iki yüz yirmi yedi seviyesi. Ha. Şimdi buradan aşağıya bir salınım yaparsa, yani tam da burası bak kırk üç bin, kırk üç bin tam net kırk üç bin civarı. kırk üç binin altında günlükte bir kapanış yaparsa o zaman kırk bir kırk zınk direkt bizi otuz ikiye kadar çeker. Yani bu düşecek anlamına gelmiyor. Net bir şey hiçbir zaman yoktur. Söylediklerim kesinlikle yanlış algılanmasın. Sadece benim burada yapmak istediğim şey frenli davranmak. Acele etmemek, emniyet kemerimizi bağlamak abi. Eyvallah Uğur. Durum bu kadar basit. Yahu frensiz arabaya biner misiniz? Binmezsiniz. Stop loss'suz da bu piyasanın içinde olmayın abi. Stop loss'u koymayı bilmiyorsanız bu piyasanın içerisinde olmayın arkadaşlar. Paranıza yazık. Çoluğunuzun çocuğunuzun rızkı yani. Öyle değil mi? Bakıldığı zaman. Ama yok, bizim insanımız ben bugün ne alırsam dört saatlik günlük şöyle çat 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 hemen Doge'den, Shiba'dan, şundan bundan bir vurayım. Ne olursa. Öyle bir dünya yok. Yani senin yaptığın işlemi cümle alem görüyor arkadaş. Herkes görüyor. Ha diyorum ki bak tekrardan söylüyorum. dört saatlik periyotta bizi yukarı yönlü kırk dört bin otuz üç seviyesine çekip kırılımını yaparsa ne ala. Buradan buraya yapabiliyorsan yap dostum. Sıkıntı yok. Bence yok yani. dört saatlikte problem yok. Dün de aynısını söylemiştim. dört saatlikte problem yok. Günlükte piston aşağı yaparlar dedik. Geldi şak diye bizi kırk iki K'ya sürükledi. Ondan sonra diyorlar ki ya işte bilmem ne bilmem ne hepiniz aynısınız falan filan. Neyse geçelim onları. Şimdi gelelim. China elliye bakıldığı zaman zaten içler acısı. China elli de Dead Cross altında kalmış. Nasdaq Dead Cross altında kalmış. S and P, Dow Jones hepsi. Hepsi şu anda he, burada pardon Dow Jones'ta ne var? Dow Jones'ta şu var arkadaşlar. Altın haç, zınk. Burayı geçtiği anda bizim yolumuz açık olur. Ama bak geçemedi. Geldi altında takıldı. Sadece tek bir veriyle olmuyor bu işler. Total markete bakıldığı zaman bir nokta dokuz trilyon yani iki trilyon doların üzerinde bir kapanış yapamadık.
Değil mi? Total iki markete geldiğimiz zaman bir nokta altı, bir nokta on altı özür diliyorum, bir nokta on altı trilyon doların üzerinde bir kapanış yapamadık arkadaşlar. Şurada biz en fazla kim kazanır? Ufak tefek böyle long short, long short veyahut altına stop koyup ilerlemeyi bilen adam kazanır. Eğer stop loss altına işte stop koyma, ne bileyim stoplu ilerleme bilmiyorsanız yerler adamı. Tesla'ya bakıldığı zaman dört saatlikte zınk tepki. Dolara bakıldığı zaman Dead Cross'un üzerinde hayırdır derler adama. Yukarı yönlü bir patlarsa on dört seksene doğru Bitcoin'in içinden geçerler. Altın gelsin abi, altın dokuz yüz dört seviyelerine alırız. Hiç sıkıntı değil. Değil mi? Yatırımlarınızı bölmeniz lazım. Bu kadar basit. İMOX borsası, yani Rus, Rus borsası. Ya dünya perişan. Gümüş perişan. A B D doları, Rus rublesi. Hı. İçinden geçmişler adamlar. Değil mi? Ha burada güvenli bir liman Bitcoin olabilir mi? Olabilir. O da olabilir. B T C bir. Hiç duydunuz mu bu pariteyi? B T C bir. Bir günlük. Ne demek abi bu paritenin anlamı? Bitcoin C M E vadelileri. Yani C M C, yani gap dediğimiz, değil mi? Hani gap boşluğu var arkadaşlar burada demiştik ya. Gap boşluğunu düzeltmek için bam diye düşüverir. Aynen de burada gap boşluğunu biz daha önceki yayınımızda söyledik. Ertesi gün cayır cayır YouTube'da şurada burada en ünlü adamlar söylemeye başladı. <laughs> Önemli olan bir gün öncesinden söylemek değil mi? Ondan sonra millete atar şu bu. Arkadaşlar bakın burada gap boşluğumuzu B T C bir Bitcoin C M E vadelileri, yani vadelileri açtı bu namussuz adamlar, çatır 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 düşürdüler. Şimdi gelelim Bitcoin'in tekrardan günlük ve e, dört saatlik verilerine. Bir daha söylememe gerek duymuyorum arkadaşlar. Günlükte hala sıkıntılı. dört saatlikte yukarı yönlü bir çıkış görünebilir. Bu da doğal olarak bizim altcoin'lerimizde dört saatlikte, eyvallah Fatih, dört saatlikte küçük bir sıçrama olabilir. Örnek veriyorum. Solana yüz on dokuz tepki alanı. Ethereum üç bin iki yüz altmış beş tepki alanı. A D A, hadi buyur buradan yak. A D A'ya şöyle anlattığımızda A D A'yı buralarda işte toplama alanı burasıydı abi. sıfır nokta seksen altı. A D A'yı şimdi burada toplamadıysan, gelip burada almaya çalışıyorsan geçmiş olsun zaten.
Treni kaçırdın işte. Düşsün, salsın. Ne konuşmuştuk adaya? Dünkü yayınımda söyledim hatta, değil mi? Yayının tekrarı da var arkadaşlar. YouTube'a girin izleyin. İsterseniz buradan da tekrarını izletebilirim size. Yani zamanınızı çalmak istemiyorum. Şimdi gelelim madem öyle. Hemen şöyle bir açalım mesela. Ne konuşmuşuz, ne demişiz. Evet. Kırmızı ya ada. Neyse, ses burada kötü geliyor. Zaten ben Telegram'a atmıştım. Telegram'dan arkadaşlar dinledi. Eyvallah arkadaşlar, sağ olun. Şimdi ada beyaz noktayı geçtiği anda stop olurum. Alttan bir nokta sıfır kırk ikiden ekümüle ederim dedim. Konuştuk. Ekümülemizi yaptık. Yukarı yönlü çıkacak. Kısa vade al sana vur kaç işte bir nokta yüz dört. Ondan sonra AVAX'a gelelim. AVAX diğerlerine nazaran dört saatlikte daha iyi gözüküyor. Bu arkadaşımız direnç alanı ise seksen dokuz ve doksan doksan bir seviyesi. Destek alanı şu anda. Burada kapatırsa dört saatliği ne ala. Şöyle banta bakalım. Bantın şu anda destek alanında dört nokta elli yedi. Shiba'ya zaten hiç sormaya gerek yok. Aldın, tepede aldın, bekleyeceksin mecbur. İlk direnç alanı iki bin beş yüz on. Sonraki alanı iki bin beş yüz doksan dokuz yani iki bin altı yüz. Destek alanı ise iki bin dört yüz otuz. Shiba'nın durumu bu. dört saatlikte problem yok. Günlüğe bakıldığı zaman şöyle günlükte de keza bak Shiba diğerlerine nazaran günlükte de daha iyi. Bak yemin olsun daha iyi yani. İlk defa Shiba hakkında böyle bir şey söylüyorum. Diğerlerine nazaran çünkü herkes de var. Kimse satmıyor. Bekletiyorlar abi. Doge mesela. Doge'ye şöyle bakıldığı zaman Doge'de de dört saatlikte bir problem var mı? Var. bin dört yüz yetmiş dört destek direnç alanı. Günlüğe bakalım. Günlükte elli elli yani fifty fifty. Zaten burada çıkışını yapmış. bir nokta yetmişten yetmiş sekiz yani yüz yetmiş sekizden sıfır nokta yüz yetmiş sekizden satsaydın abi. Bam diye düşmüş gelmiş Dead Cross'un üzerine, yani Golden Cross'un üzerine oturmuş. Yani burada bir al sat vermiş zaten. Aa, orta vade uzun vade oyuncusuysan sıkıntı yok, bekleyebilirsin. Arkadaşlar durum bundan ibaret. Cash App, Cash App kullanıcılar artık maaşlarını Bitcoin ile yatıracaklar falan filan. Miami'de biliyorsunuz Bitcoin iki bin yirmi iki konferansı duyurusu olmuştu. Onun için bir zemin hazırlandı ve ardından işte sporcular Serena Williams biliyorsunuz, Odell Beckham, Ondan sonra Rodgers ile bir panel falan hazırlandı. Ee, işte maaşlarımızı belirli yerlerden Bitcoin olarak alabiliriz vesaire denildi. Ya bunlar işte hep popoflama. Bitcoin güzel. İleriki dönemlerde bizi yaşatır. Ondan hiç şüphem yok. Sadece ve sadece stop koymak şartıyla arkadaşlar. Biz şu anda V I P grupta yaptığımız tek şey aldığımızın tüm paritelerin altına stop koyduk ya. Çok zor bir şey değil. Düşerse ekümüle yaparız. Emirlerimiz de duruyor net bir şekilde. Çıkarsa zaten bizim. Şimdi de söylüyorum. Al abicim buradan altına stop koy. Bitti gitti. En fazla düşerse stop olursun. Ne oldu yani? Değil mi? Her gün her gün likit olmaktan iyidir yani. En azından stop olmak likit olmaktan iyidir arkadaşlar. Paranızın tamamının gitmesinden yana değilim ben. V I P grupla alakalı sorularınızı sormak için Telegram'da linkimiz var. Oradan ulaşabilirsiniz. Onun haricinde e, yayın tekrardan e, YouTube'da yayınlanacak arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Altcoin'lerin durumu belli. dört saatlikte güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Günlükte hala problemli. Tekrar tekrar söylüyorum. kırk dört binin üzerinde bir günlük kapanış yapmadığımız sürece ben aşağılarda aşağıları bekleyebilirim. Bu yüzden net bir şekilde düşecek diye bir söylemim yok. Altını çizerek söylüyorum. Sadece gördüğümü söylüyorum. Eyvallah Fahrettin abi. Fahrettin mi? Fatih mi? Fatih sıfır altı. Teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim. Yani anlaşılmayacak bir şey yok ki arkadaşlar. Yani ilkokul öğrencisini anlatır gibi anlatıyoruz. Yani burada kimse yanlış anlamasın. Hakikaten anlamayacak bir şey yok. Al altına stop koy. En fazla stop olursun. Ekümülenin anlamı budur. Adama paylaşıyorum. Adam diyor ki ben o diyor tamam diyor hocam ben buradan yüzde yüz dalıyorum diyor. Yani böyle bir dünya yok abi. yüzde yüz dalarsan sana da yüzde yüz dalarlar yani. <laughs> Bu kadar basit. Bu kadar basit. Korku endeksi de hafif, hafiften böyle şey olmuşken otuz ikiye düşmüşken ne ala toplayabildiğini topla işte. Değil mi? Ben isterim ki biraz daha düşsün korku endeksi. Şöyle yirmilere yirmi üçlere düşsün. Ondan sonra toplayalım. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kimseye Bitcoin buradan yüz K olacak, beş yüz K olacak veya işte otuz iki K olacak, yirmi dokuz K olacak diye bir şey söylemiyoruz. Sadece ihtimal üzerinde duruyoruz. Olma ihtimali yüksek. Yani günlükte belirli bir kırılımını yapamadığı takdirde. Yani umarım artık bunu da anlarsınız. Zaten ben ses kaydı da alıyorum, ekran kaydı da alıyorum. Yani yok hocam şöyle demiştin diyenlere burada YouTube'dan izletiriz. Sıkıntı yok. kırk dördün üzerinde bir kapanış yapmadığı sürece Sağlıklı bir veri vermez. Sıkıntı devam eder. Kısa vurkaçlarda yukarı yönlü çıkışlar olacaktır. Her şey stopa bağlı. Stoplu bir şekilde ilerlerseniz problem yoktur. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar diliyorum herkese. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.